Evet, öncelikle merhaba. Bugün bir seçim olacak. Tabii daha önceden bir iki defa tekrarlandı bu seçim. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz? Duygu düşünceniz?
Tarihte büyük herhalde Belediyeler Birliği tarihinde. Ekrem Başkan'dan sonra Zeydan Başkan, şimdi de Cumhuriyet Halk Partisi'nin aday olarak bugün ben burada olacağım. Umut ediyorum tabii ki sonuç bizim lehimize olsun. Aldığımız bayrağı yine aynı şekilde, aynı felsefeyle Belediyeler Birliği'ni bir siyaset üstü kurum olma düşüncesiyle yönettik bugüne kadar. Bundan sonra da aynı doğrultuda, aynı felsefeyle devam edecek. Bugün zaten oylamadan önce bir konuşmamız olacak. Bütün delegasyonun oyunu isteyeceğiz. Bütün meclis üyelerin, CHP'li, AK Partili, MHP'li fark etmeksizin Türkiye Belediyeler Birliği'ni daha siyaset üstü bir kurum olarak tahkim etmek. Çünkü geçtiğimiz dönemlerden bu konuda biraz müzdaribiz. AK Partili belediye başkanlarının yönetimindeyken o kadar çok Cumhuriyet Halk Partili ya da muhalefet belediyelerinin Belediyeler Birliği'nden yararlandığını söyleyemeyiz. Yani mutlaka yararlanmıştır ama biz bu dönemde görece olarak o döneme göre çok daha dikkatli davrandık. Bunu sürdüreceğiz.
Peki bugün Ekrem İmamoğlu'nun davası da vardı. Bununla ilgili düşünceleriniz neler?
Tabii yani bugün bazı cezalar çıktı ama bu nihai bir karar değil. Üst mahkemeler var. Orada herhalde yanlıştan dönülecektir. Bu cezaların hiçbirini hak etmediği ortaya çıkacaktır.